Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi size trigonometri konu anlatımı çekeceğim. Trigonometri çok önemli bir ders arkadaşlar. Biliyorsunuz AYT matematikte 5 tane soru çıkıyor. Ve 5 tane soru çok bir soru arkadaşlar. Yani 5 tane soruyu fullediğinizde TYT Fen veya TYT Sosyal'i fulllemiş manasına geliyorsunuz. O yüzden trigonometri önemli. Kısa notlar çıkardım sizler için. Bu notlar önemli notlar. Yani sizi geliştirecek notlar. Çok detaylamasına değil de daha çok yüzeysel geçtim ama çok önemli yerlere değindim. Şimdi kısaca başlayalım arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce Pisagor'u bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu trigonometri ile alakalı bir şey. Onun haricinde pi var. Pi burada 180 olarak alıyoruz arkadaşlar sorularda. Pisagor'a bir göz atalım. Şimdi ne diyor Pisagor'da? A kare artı B kare eşittir C kare. Nedir bu? Bir üçgen verdiğinde şurası A olduğunda, şurası B olduğunda hipotenüsümüz de 90'ın karşısındaki kenar olur arkadaşlar. Burası da C. Yani şu iki kenarların karelerin toplamı eşittir hipotenüsün karesine eşittir oluyor arkadaşlar. Yani buradan bu ifade bizim için çok önemli oluyor. Sorularda kullanacağız zaten beraber arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde bizim trigonometrik şeylerimiz var. Böyle göstereceğim şimdi böyle tanjant, kotanjant, sinüs, kosinüs gibi ifadelerimiz var. Şimdi bunlar arkadaşlar ne? Şimdi sinüsten başlayalım. Sinüs B bölü C, karşı bölü hipotenüs. B bölü C neydi? Şu x'imiz olacak. Tamam, bu açımız. Karşısındaki kenar karşı bölü hipotenüstür sinüs. Yani karşı B bölü hipotenüs C. Sinüs ne? B bölü C. Karşı bölü hipotenüs. Bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Peki kosinüs ne? Komşu bölü hipotenüs. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Kosinüs ise komşu bölü hipotenüstür arkadaşlar. Peki tanjant nedir? Karşı bölü komşu. Kotanjant da bunun tam tersi olan komşu bölü karşıdır arkadaşlar. Ya da tanjant ve kotanjantın başka ifadeleri de var. Sinüs bölü kosinüs tanjant oluyor. Kotanjant da kosinüs bölü sinüs. Peki tanjant neydi diğer ifadesi de? Karşı bölü komşu. Kotanjant da tam tersi komşu bölü karşı. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Bunun haricinde önemli bir kısmımız daha var şimdi arkadaşlar. Şurası. Burada ne var arkadaşlar? Bizim ezberlememiz gereken çok önemli kısımlardan olan sin kare artı kos kare. Bu 1'dir arkadaşlar. Bunu kesinlikle bileceksiniz. Sorularda her yerde çıkar arkadaşlar. Bunun haricinde tanjant çarpı kotanjant 1'dir bu arkadaşlar. Bunu düzenlediğimizde farklı ifadeler de karşımıza gelir. Mesela bunu karşıya atalım arkadaşlar. Tanjant buradan ne gelir? 1 bölü kot. Yani şurası gelir arkadaşlar.
Aynı şekilde tanjantı karşıya atarsak kot eşittir 1 bölü tan gelir arkadaşlar. Yine bu ifade. Şimdi şu ifadeyi de biz düzenleyebiliriz. Karşımıza her türlü çıkabiliyor arkadaşlar. Şunu karşıya attığımızda ne olur? Cos kare buradan 1 eksi sin kare gelir arkadaşlar. Aynı şekilde şunu karşıya attığımızda sin kare eşittir 1 eksi cos kare gelir. Bunları bileceksiniz arkadaşlar. Bunlar çok çıkar karşınıza. Bunlar önemli. Bunların haricinde bizim sekant ve kosekantımız da var arkadaşlar. Sekant nedir? 1 bölü kosinüstür arkadaşlar. Bunu bileceksiniz. Bunların hepsini ezberleyeceksiniz. Kosekant da 1 bölü sinüstür. Bunları sorularda göreceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. Bir tane soru yazdım ben buraya. Güzel bir soru, kolay bir soru. Şimdi çözelim. Sinüs x 5 bölü 13'müş. Şimdi ne yapıyoruz? Sinüs x neydi? Karşı bölü hipotenüs değil mi arkadaşlar? Bir üçgen çizelim. Sinüs x diyor. Şuraya x diyelim. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Karşı bölü 5 bölü 13 diyor bize. Şimdi biz Pisagor öğrendik. Pisagor neydi? Şu ikisinin karesi eşittir şunun karesine eşittir. Bu özel bir üçgen arkadaşlar. 5, 12, 13 üçgeni. Bunu bileceksiniz arkadaşlar. Bunun haricinde 5, 12, 13 üçgeninin haricinde 3, 4, 5 üçgenimiz var. 7, 24, 25 üçgenimiz var. Bunları bileceksiniz. Daha çok ama en çok karşınıza çıkan bunlar olacak arkadaşlar. Bir de mesela 1, 2, kök 5 üçgenimiz var mesela. Bunun gibi üçgenler çok fazla arkadaşlar. Şimdi sorumuza geri dönelim. Üçgenimizi çizdik. Boşluk olan yerde doldurduk Pisagor sayesinde. Bize ne soruyor? Kosinüs x kaçtır diyor. Kosinüs x neydi? Komşu bölü hipotenüstü. Yani x'in komşu kenarı 12 bölü hipotenüs. Cevabımız buradan 12 bölü 13 gelir arkadaşlar. Şimdi bundan sonra birim çember çizdim size. Bu da önemli. Kısaca size özetleyeceğim arkadaşlar. Zaten kolay ama mantığını kavramanız lazım. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Sinüs ve kosinüsün değerleri var birim çember içerisinde arkadaşlar. Mesela şu x eksenini biz buraya cos diyoruz arkadaşlar. Bu eksen cos'tur. Peki y ekseni neydi arkadaşlar? Sinüstü arkadaşlar. Bunu kesinlikle bileceksiniz. Bunun haricinde şu taraf artı şu tarafla şu taraf artı şu taraflarda eksi oluyor arkadaşlar. Peki kosinüs mesela şurası arkadaşlar ne olur? Nasıl anlatayım size? Burası kosinüstü arkadaşlar. Şunlar artı bunlar eksiydi. Şimdi ilk olarak biz şu ifadeye baktığımızda ilk x ekseninin yazarız. Sonra y eksenini yazarız. Mesela şurası 0 arkadaşlar. Şurası 90. Şurası 180. Şurası 270 arkadaşlar. Bunlar bir de şöyle de yazılabilir arkadaşlar. Burası 0. Mesela burası şu ifade bizim şurada ne göstermiştim ben size? Pi 180'di değil mi arkadaşlar? Yani ben burada 90'ı pi bölü 2 yazdığımda 90 şeklinde yazabilirim. Şuraya pi derim. Şuraya da 270 nasıl yazabilirim? 3 pi bölü 2 yazarım arkadaşlar. 270 olur. Karşınıza daha çok böyle gelecek arkadaşlar sizin. Şimdi neredeydik? Ne söylüyordum ben size? Mesela ben size kosinüs 0 dediğimde siz bana ne diyeceksiniz? X, bu kosinüs ekseniydi. Kosinüs 0. Yani şurası değil mi? Neydi? 1 arkadaşlar. Burası 1 olacak. Tamam mı? Ondan sonra ben size sinüs 0 dediğimde ne diyeceksiniz? Sinüs ekseni burasıydı ama şimdi ben size 0'ı sordum. Yani burayı sordum. Burası sinüsün ekseni değil. Yani sinüs 0 0 eşittir arkadaşlar. Şimdi sinüs 90 dediğimde sinüsün ekseni burasıydı. 90'da burası 1'dir arkadaşlar. Sinüsün 90 değeri. Peki kosinüsün 90 değeri kaçtır arkadaşlar? O da kosinüsün ekseni olmadığı için 0 olur arkadaşlar. Aynı şekilde burada da geçerli ama eksileri var. Tekrardan yapalım. Kosinüs 180 nedir arkadaşlar? Kosinüsün ekseni burası. 180'de tam şurası. Buralar eksiydi. Demek ki eksi 1 arkadaşlar. Peki sin 180 kaçtır? 180 sinüsün ekseni değil. Yani burası değil. O yüzden 0'dır arkadaşlar. Buraya baktığımızda sinüs 270 kaçtır? Eksi 1. Kosinüsün ekseni olmadığı için de kosinüs de 0 olur arkadaşlar. Peki 0 değil de 360 derse bize ne olur? Tekrar buraya gelir. Aynı şeyler burada da geçerli olur. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi önemli kısmımıza gelelim. Sinüsün değeri hep 1, eksi 1 ile 1 arasında arkadaşlar. Kosinüsün de aynı. Yani sinüs ile kosinüs hiçbir zaman eksi 1 ile 1 dışına çıkamıyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli bilgiler. Bunları kendimiz kavrayacağız sorularda. Şimdi sorularımıza bakalım. Şuraya 3 tane soru yazdım. Şimdi bu soruda ne diyor bize? Alfa 0 ile 90 arasındaymış. Bize ne vermiş? Kosinüs x 3 bölü 5'miş. Olduğuna göre tan alfa artı kot alfa ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi üçgenimizi çizelim aynı şekilde. Kosinüs alfa demiş. Şuraya alfa dersek kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani 3 bölü 5. Şimdi ben size ne demiştim? 3, 4, 5 üçgenimiz var demiştim. Pisagor yapmaya bile gerek yok. O yüzden burası 4 olur arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeninden. Şimdi hatırlayın. Ben size ne demiştim? Tanjant neydi arkadaşlar? Sin bölü kostu değil mi? Aslında bunları yazmamıza bile gerek yok. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu arkadaşlar değil mi? Şimdi karşı bölü komşu ne oluyor arkadaşlar? Alfada. Karşı 4 bölü komşu 4 bölü 3 değil mi? Artı kot neydi? Tam tersiydi. 3 bölü 4 olur. Yani komşu bölü karşı. Şimdi bunları topla diyor bize. Bunu 4 ile bunu 3 ile genişlettiğimde ne gelir? 4, 16 artı 9 bölü 12 gelir arkadaşlar. Yani 19, 25 bölü 12 cevabımız olur. Şimdi sorumuza bakalım.
Bununla ne diyor bize? Uygun tanım aralığında tan x artı cot x çarpı sin x ifadesinin en sade hali kaçtır? Gittikçe soruları zorlaştırdım bu arada ama yani mantığı hep aynı zaten. Bildikten sonra yapılacak sorular. Şimdi ne yapıyoruz burada? Bunun en sade halini istiyor. Karşı bölü komşu muhabbeti falan, onlara hiç girmiyorum. Tan x neydi? Sin bölü cos'tu arkadaşlar. Artı cot neydi? Cos bölü sin'di. Çarpı sin diyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şurada bir payda eşitleyelim arkadaşlar. Evet, eşitleyelim. Şunu sinle, bunu da cos'la genişletiyorum arkadaşlar. Yani burası ne oldu? Sinle sin çarptım. Sin kare artı cos'la cos çarptım. Cos kare bölü cos çarpı sin oldu. Burada da bir tane çarpı sinimiz var. Şimdi arkadaşlar ben size ne demiştim hatırlayın. Hatırlayın ne demiştim? Sin kare artı cos kare neydi arkadaşlar? Evet, duyuyorum, 1'di değil mi? Kesinlikle bunu bileceksiniz arkadaşlar. Sin kare artı cos kare 1'di. Ne oldu burası? 1 bölü cos çarpı sin çarpı sin oldu arkadaşlar. Yani sinler gitti. Direkt cevabımız 1 bölü cos oldu. Şimdi baktın cevaplarda 1 bölü cos yok. Biz ne demiştik? 1 bölü cos aynı zamanda sekant eşittir arkadaşlar. Yani cevabımız buradan sekant alfa olur. Şimdi bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu soru biraz daha tatlı bir soru. Uygun tanım aralığında ifadesinin en sade halini bulunuz diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların hepsini açıyoruz arkadaşlar. Sekant neydi? 1 bölü cos'tu. Aferin. Kosekant neydi peki? Çarpımız var. Kosekant da 1 bölü sinüstü arkadaşlar, değil mi? Şimdi bölü tanjant neydi? Sin bölü cos artı kotanjant cos bölü sin. Şimdi yukarısı ne oldu? 1 bölü cos çarpı sin oldu. Bölü. Bunların paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Düzenleyelim. Bunu da cos'la genişleteceğiz. Burası ne oldu? Şuna şunu çarptım. Sin kare artı cos kare bölü sin çarpı cos, değil mi? Şimdi şurası 1'di arkadaşlar. Demin de söylemiştim. Artık bunlara geçiyoruz. Şimdi birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevirip çarptığımızda burası ne olur? Sin çarpı cos olur. Bunlar sadeleşir. Cevabımız buradan direktmen 1 gelir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anlattığım gibi biraz daha zorlaşacak şimdi. Daha detaylı şeylere gireceğim. Önemli kısımlara gireceğim. Şimdi geçelim.
Şimdi ne diyor burada arkadaşlar? İki soru daha yazmışım. Bunları da çözelim. Sin x artı cos x eşittir 1 bölü kök 3. Şimdi bu soru arkadaşlar biraz soru formatıdır. Şimdi burada ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Şimdi çarpanlara ayırmadan bildiğimiz gibi şu ikisinin karesini aldığımızda işler daha güzel olacak. Bunun karesini nasıl alırız? Birincinin karesi sin kare artı birinci ile ikinci çarpanın iki katı yani 2 sin cos artı ikincinin karesi yani cos kare eşittir 1 bölü kök 3'ün karesi 3'tür. Şimdi arkadaşlar şu ifade neydi? Sin kare artı cos kare demiştim 1'di değil mi? 1'i karşıya attığımızda ne olur? Eksi 1 diye gider. 2 sin çarpı cos eşittir 1 bölü 3 eksi 1 olur. Şunları çarp eksi 3 buna topla eksi 2 bölü 3 olur. Şimdi sin çarpı cos'u istiyor bizden. Sin çarpı cos eşittir. Şuraya yazayım. Sin çarpı cos şurada 2 vardı. Karşıya bölüm olarak atacağım. Eksi 2 bölü 3 bölü 2 attım. Birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevirip çarp. Yani buradan cevabımız eksi 2 bölü 6. Sadeleştirdiğimizde ise eksi 1 bölü 3 olur. Biraz karışık yaptım, kusura bakmayın. Şimdi sorumuza gidelim. Bu soruda ne diyor bize? Tan alfa artı kot alfa eşittir kök 5 diyor. Tan kare alfa artı kot kare alfa kaçtır diyor. Burada ne yapıyoruz? Aynısını yapıyoruz. Yani buranın karesini alıyoruz. Bunların da karesini alıyoruz. Bu refleksleriniz ileride gelişecek soru çözdükçe arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi ben bunu nasıl göreyim abi falan filan demeyin. İleride gelişecek her şey. Şimdi bunun karesini alalım. Tan kare artı 2 tan kot artı kot kare eşittir kök 5'in karesi 5. Şimdi arkadaşlar ben size ne derim? Bak hep bilgileri kullanıyoruz fark ettiyseniz. Tan çarpı kot neydi? 1. Şurayı bilmiyoruz. Zaten bunu istiyor arkadaşlar bizden fark ettiyseniz. Tan kare alfa artı kot kare alfa. Şurası 2 oldu. Karşıya atalım. 5 eksi 3'ten 5 eksi 2'den pardon şurası 2. 5 eksi 2 3 olur. Yani cevabımız buradan direkt 3 geliyor. Şimdi arkadaşlar buraya kadar ne öğrendik? Çarpanlara ayırma var. Bunlar geçmiş bilgilerimizden. Cos kare artı cos kare artı sin kare var. Mesela tan çarpı kot falan filan. Bunlar türetilebilir bilgiler arkadaşlar. Bunları bileceksiniz. Bunların haricinde arkadaşlar şöyle ifadelerimiz olacak bizim. Mesela sin 30, sin 45, sin 60. Bunların tam tersi 30, 45, 60 costa, kotanjantın, tanjantın. Şimdi biz bunları nasıl bileceğiz? Mesela sin 30. Bize diyecek biz nasıl bileceğiz? Şimdi bunu nasıl biliriz arkadaşlar biliyor musunuz?
Şimdi ezberleyebilirsiniz. Dediklerimi yapabilirsiniz. Bence dediklerimi yapın. Üçgen çizin. Sonra unutursanız tekrar yaparsınız. Bir üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya x diyoruz. X demiyoruz pardon. Buraya 30 diyoruz. Buraya 60 diyoruz. Burası da 90. Şimdi bizim özel üçgenimiz vardı. 30, 60, 90'da 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı da kök 3 değil mi arkadaşlar? Sin 30. Karşı bölü hipotenüs değil mi arkadaşlar? Yani 1 bölü 2. Bakın direkt sin 30'un değerini bulduk arkadaşlar. Sin 45'i nasıl bulacağız? Onun için bizim 45 45 90 üçgenini çizmemiz lazım. Çizelim hemen. Şurası 90 olur arkadaşlar. Peki 45'lerin karşısı neydi? 1 1. 90'ın karşısı da kök 2 katı olur arkadaşlar. Değil mi? Şimdi sin 45'i nasıl buluruz? Şuraya bakalım. Karşı bölü hipotenüstü değil mi? 1 bölü kök 2 değil mi? 1 bölü kök 2 olur. Yani ama ben bunun paydasını eşitlerim, şey yaparım, eşleniğiyle çarparım. Kök 2 bölü 2 olur arkadaşlar. Yani sin 45 ne oldu? Kök 2 bölü 2 oldu. Sin 60 da aynı şekilde yapalım. Yine bir üçgen çizmeyeceğim. Şurada yapacağım. Sin 60 karşı bölü hipotenüsten kök 3 bölü 2 oldu arkadaşlar. Şimdi kosinüs 30. Size şu çok güzel bir bilgi vereceğim. Şunları ezberlemeniz, şunları bilmeniz için gerekli. Yani nasıl söyleyeyim? Şunları ezberlediğinizde bunları ezbere olmanıza gerek yok arkadaşlar. Nasıl? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var bizim. Hatta direkt size nasıl söyleyeyim? Şimdi mesela sinüs 70 ile artı cos 20 buradan birbirlerine eşit oluyorlar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. 90'a eşitlediğinde sin ve cos birbirlerini buradan direkt birbirlerine eşit oluyorlar. Mesela nasıl söyleyeyim size? Sin 50 ile ne eşit birbirine mesela? Sin 50 ile 90'a eşit olması için cos 40 eşit mesela arkadaşlar. Şuraya da artı yazmışım, kusura bakmayın. Mesela sin 5 ile ne eşit mesela arkadaşlar? Cos 85 eşit değil mi? Bu bilgiye dayanarak ben sinüs 30'un kosinüs 60'a eşit olduğunu biliyorum ve kosinüs 60'a direktmen 1 bölü 2 yazarım. Aynı şekilde şu ikisi 90'a eşit olur sin ve kos. Yani direkt buraya da kök 2 bölü 2 yazarım. Kosinüs 30 sin 60'a eşittir. Direkt buraya kök 3'ü ben kök 3 bölü 2'yi yapıştırırım. Şimdi arkadaşlar aynılarını şurada da yapacağız. O yüzden birilerini ezberlemeniz yeterli. Tan 30'a bakalım. Karşı bölü komşu değil mi? 1 bölü kök 3. Eşleniğiyle çarptığımda kök 3 bölü 3 olur arkadaşlar. Kök 3 bölü 3. Tan 45 arkadaşlar. Tan 45 karşı bölü komşu 1 bölü 1'den 1 olur. Tan 60 peki. Şurası karşı bölü komşu kök 3 olur arkadaşlar. Şimdi biz ne öğrendik?
Tan 60 neye eşit? Kot 30'a eşit arkadaşlar. Aynısı sinüs ve kosinüste olduğu gibi tanjantta kotanjantta da var. Tan 60 kot 30'a eşit olduğu için bu kök 3'tür. Tan 45 kot 45'e eşit olduğu için direkt bu 1'dir. Aynı şekilde tan 30 kot 60'a eşit olduğu için kök 3 bölü 3'tür bu da arkadaşlar. Şimdi buraları da öğrendiğimize göre bak burada yazmışım zaten. X ve Y tümler açı olmak üzere x artı y eşittir 90 olduğunda sin x eşittir cos y'ye eşit olur. Sin y eşittir cos x'e. Aynı şekilde tanjantla da ve kotanjantlara bunlar eşittir. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyle ilgili size güzel bir soru yazdım. Hemen kavrayacaksınız anlayamadıysanız. Şimdi sorumuz bu arkadaşlar. Cos 44 çarpı tan 58 bölü cot 32 çarpı sin 46. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımızda çözülmez abi bu, nasıl çözelim falan filan diyeceksiniz. Ama ben cos 44 yerine ne yazabilirim? Sin 46 yazamaz mıyım? Hani dedim ya ben 90 eşitleyecek açılara yazabilirim ben diye. Yani cos 44 sin 46'ya eşittir. Yani sin 46 da cos 44'e eşittir. Aynı şekilde tan 58 90 eşit dediğimde kot kaça eşit olur? 60, 32'ye eşit olur değil mi arkadaşlar? Soru çözüldü. Bunlar birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. Cevap ne geldi? 1. Sakın 0 demeyin bu arada. Cevap 1'dir. Şimdi arkadaşlar biz şurada öğrendiklerimizi şimdi soruya dökeceğiz şimdi yani son olarak. Ondan önce bak mesela şurada yazmışım ben. 90 eşit diyor birbirlerine. Sin 70 eşittir cos 20. Tan 5 eşittir 85. Çünkü birbirlerini 90 eşit diyorlar. Sin 20 nedir? Tan 69. 90 eşit diyor. Bunları sorularda göreceksiniz arkadaşlar. Kaynaklarda çok karşınıza gelir. Şimdi son olarak şu sorumuz var arkadaşlar. Bu güzel bir soru. Yani çok zor değil ama güzel bir soru. Direkt bilgileri yerine koyacağız işte. Tan 30'a biz ne dedik arkadaşlar? Demin üçgen çizerek bulmuştuk ya. Tan 30 kök 3 bölü 3'tü değil mi? Direkt üçgen çizmeyeceğim. Zaten baktık, ezberledik. Sin 60 neydi arkadaşlar? Artı kök 3 bölü 2 değil mi? Bölü kök 3 çarpı cos 60 neydi? Sin 30'a eşitti. Sin 30 neydi? 1 bölü 2 idi arkadaşlar. Artı cos 90 neydi arkadaşlar? Bak iyi hatırlayın. Ben ne yapmıştım? Bir birim çember çizmiştim size. Şu kosinüsün ekseni, bu da sinüsün ekseniydi. Cos 90 diyor. Şurası 90'dı. Cos ama burada değildi değil mi? Bu açı burası değildi. Yani şu eksen kosinüsün ekseniydi. Ama bize 90 diyor. Burası olmadığı için kosinüsün ekseni direkt 0. Artı 0 arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir payda eşitleme yapacağım.
Ne oldu? Şununla şunu çarptım. 2 kök 3, 2 kök 3 artı şununla 3 kök 3 oldu. Bölü ne oldu? 2 çarpı 3'ten 6 oldu. Yani 3 dana artı 2 dana 5 dana 5 kök 3 bölü 6 değil mi? Şimdi alt tarafı yapalım. Kök 3 bölü 2 oldu direkt burası. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptığımda cevabımız şöyle olur. Şunlar sadeleşir. Şurası 3 kalır. Şunlar sadeleşir. Cevap direkt buradan 5 bölü 3 kalır. 5 bölü 3 olur arkadaşlar. Konu anlatımımız bitmiş bulunmakta. Umarım size yararlı olabilmişimdir. Bu ilk kısımda. Bundan sonra kosinüs, sinüs, tanjant, kotanjantın bölgeleri var, işaretleri falan filan var. Onlara geçeceğim arkadaşlar. Trigo bir kısım burası. Yani umarım size yararlı olabilmişimdir. Şimdi burada bir ödüllü sorumuz var arkadaşlar. Bu ödüllü sorumuzu yapıp yorumlara atın. Ben de kimin doğru yapıp yapmadığına bakayım. Ona göre ödülümüzü verelim sizlere arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.